Merhabalar. Her birisi hayatınızda büyük pozitif değişikliklere yol açacak niyet çalışmama hoş geldiniz. Burada lütfen kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayınız. Niyet ediyorum bu çalışmama katılan dinleyici ve izleyiciler adına niyet çalışması yapmaya ve Allah'ın şifa nur enerjisine kanal olup yorumlar kısmına izin veriyorum evet yazanlara meditasyon boyunca şifa nur enerjisinin akmasına. Sevgili takipçim, bu videoya yüklemiş olduğumuz enerjiden faydalanman için internet bağlantın mutlaka olmak zorunda. Biliyorsunuz ki internet frekans alıcısı ve vericisidir. Bu alıcı verici olmadan size internetsiz enerji aktarabilmemiz mümkün değildir. O yüzden internetten YouTube üzerinden bunu dinlerseniz niyet ettiğimiz enerji akışı her videoda size mutlaka ulaşacaktır. Teşekkür ediyorum. Kök çakramda biriken bütün acıların, suçluluk duygularının, korkuların ve olumsuz enerjilerin nazikçe ve sevgiyle temizlenmesini seçiyorum. Kendimi her anlamda güvende hissetmeye, bolluğa kavuşmaya ve doyuma ulaşmaya niyet ediyorum. Sakral çakramda biriken suçluluk, korku, eleştiri, utanç, öfke, kaygı, zayıflık ve olumsuz enerjilerin nazikçe temizlenmesini seçiyorum. Hayatımda olumlu bir akışın başlamasına, duygularımla barışık olmaya, üretkenliğimin ve kendime olan inancımın artmasına niyet ediyorum. Solar plexus çakramda biriken incinme, yargılama, değersizlik duyguları, özgüven eksikliği, kurban bilinci, güç mücadelesi, öfke ve tüm olumsuz enerjilerin nazikçe ve sevgiyle temizlenmesini seçiyorum. Daha özgür, daha başarılı, daha özgüvenli olmaya ve gücümü daha dengeli kullanmaya niyet ediyorum. Kalp çakramda biriken tüm acı, yalnızlık, kayıp, dargınlık, korku ve tüm olumsuz enerjilerin nazikçe ve sevgiyle temizlenmesini seçiyorum. Sevgi ve sevinçle dolu ilişkiler yaşamaya, yaşam coşkumu canlandırmaya ve hayatın güzelliklerine açık olmaya niyet ediyorum. Boğaz çakramda biriken tüm korkuların, tüm eleştirilerin, değersizlik duygularının, suçluluk duygularının, baskılanma duygularının, hata yapma korkusunun ve tüm olumsuz enerjilerin nazikçe ve sevgiyle temizlenmesini seçiyorum. Kendime ve başkalarına karşı açık olmaya, insanlarla en doğru şekillerde ustalıkla iletişim kurmaya, amaçlarımla ilgili net olmaya ve özgüven sahibi olmaya niyet ediyorum.
Üçüncü göz çakramda biriken tüm korkuların, karmaşanın, gerginliğin, direncin ve tüm olumsuz enerjilerin nazikçe ve sevgiyle temizlenmesini seçiyorum. Üçüncü göz çakramın doğru çalışmasına, sezgisel yeteneklerimin gelişmesine, hayata karşı doğru, dengeli ve farkındalıkla yaklaşmaya niyet ediyorum. Tepe çakramda biriken tüm korkuların, tüm gerginliklerin, sınırlanmaların, kaygıların, ayrılık bilincinin, tükenmişliğin ve tüm olumsuz enerjilerin nazikçe temizlenmesini seçiyorum. Manevi olarak zenginleşmeye, kutsallığı yaşamaya, daha yüksek farkındalık deneyimleri yaşamaya, teklik bilincini her an hissetmeye niyet ediyorum. Auramda biriken tüm olumsuz enerjilerin nazikçe temizlenmesine ve auramdaki tüm enerjik sorunların şifalanmasına niyet ediyorum. Enerji alanımın güçlenmesine, parlamasına, frekansının yükselmesine ve tüm hayatımı en iyi şekilde etkileyecek duruma gelmesine niyet ediyorum. Bedenimdeki tüm enerji meridyenlerinde biriken olumsuz enerjilerin, duygusal toksinlerin ve olumsuz düşünce formlarının nazikçe ve sevgiyle temizlenmesini seçiyorum. Tüm bedenimde enerji akışının sağlıklı, olumlu ve mükemmel bir şekilde olmasına niyet ediyorum. İçimdeki tüm zararlı, olumsuz ve yargılayıcı duygularımı sevgiye, şefkate, anlayışa ve açıklığa dönüşmesini seçiyorum. Tüm zamanlarda ve tüm boyutlarda duygularımın şifalanmasına ve koşulsuz sevginin tüm varlığımı kaplamasına niyet ediyorum. Sevgili yüksek benliğim, lütfen artık benim iyiliğime hizmet etmeyen ve geçmişte yapmış olduğum bütün fakirlik, acı çekme, yalnızlık, hastalık ve nefretle ilgili eski sözleşmelerimi hemen şimdi tamamen iptal et. Bütün zamanlarda ve boyutlarda benim ve benim adıma başkalarının yapmış olduğu beni olumsuz etkileyen yeminleri, anlaşmaları, adanmaları ve sevgi olmayan her şeyi şimdi arındır ve temizle. Hayatımdan tamamen uzaklaştır. Işıkla ve sevgiyle artık özgürüm. Sevgili yüksek benliğim, aile karmamda olan ve benim hayatımı olumsuz etkileyen bütün kötü deneyimleri, korkuları, travmaları ve acıları nazikçe arındır. Temizle lütfen. Aile karmamdan gelen bütün fakirlik, yalnızlık, değersizlik, acı, nefret, suçluluk, utanç, kurban olma gibi kötü enerjilerden şimdi tamamen arınmayı seçiyorum. Lütfen aile köklerimden gelen enerjileri benim için şifalandır ve sevgiye dönüştür. Teşekkür ediyorum.
Tüm zamanlarda ve tüm boyutlarda varlığımı olumsuz etkileyen bütün kötü enerjilerden arınmayı seçiyorum. Affetmem gereken herkesi sevgiyle affediyor ve yaptığım hatalar için incittiğim tüm insanlardan, yüksek benliklerinden özür diliyorum. Benim için zor koşullar oluşturan tüm negatif karmamın hemen şimdi tamamen temizlenmesine ve arınmasına niyet ediyorum. Bedenimin, enerji alanımın, zihnimin ve duygularımın arındırıcı beyaz ışıkla ve koruyucu mor ışıkla çevrelenmesini istiyorum. Aklımın, duygularımın, bedenimin ve enerjimin tamamen ve nazikçe arınmasına niyet ediyorum. Tüm negatif enerjilerden ve başka insanlardan, başka varlıklardan gelen bütün olumsuz etkilerden tamamen korunmayı seçiyorum. Bugünden sonraki her günüm güvende, güçlü ve keyifli olacağım harika günler olsun. Sevgili yüksek benliğim, lütfen sağlığımı olumsuz etkileyen bütün zehirli duygularımı, düşüncelerimi, tüm acılarımı, tüm olumsuz inançlarımı, korkularımı, tüm negatif enerjileri ve tüm hatalı bakış açılarımı temizle ve arındır. Bedensel olarak her nerede arınma ihtiyacım varsa, sevginin ve huzurun ışığı oraya aksın ve orayı şifalandırsın. Hemen şimdi nazikçe ve bütünüyle bedensel olarak arınmayı seçiyorum. Teşekkür ederim. Sevgili yüksek benliğim, lütfen zihnimi olumsuz etkileyen bütün zehirli düşüncelerimi, tüm acılarımı, tüm olumsuz inançlarımı, korkularımı, tüm negatif enerjileri ve tüm hatalı bakış açılarımı temizle ve arındır. Zihinsel olarak her nerede arınma ihtiyacım varsa sevginin ve huzurun ışığı oraya aksın ve orayı şifalandırsın. Hemen şimdi nazikçe ve bütünüyle zihinsel olarak arınmayı seçiyorum. Teşekkür ederim. Sevgili yüksek benliğim, lütfen bütün acılarımın, korkularımın, suçluluk, değersizlik, utanç, onaylanmama, yalnız kalma korkusu gibi olumsuz duygularımın üzerindeki tüm etkilerini tamamen arındır ve temizle. Bu olumsuz duygularımı sevgiye ve ışığa dönüştür. Hemen şimdi nazikçe ve bütünüyle duygusal olarak arınmayı seçiyorum. Teşekkür ederim. Bütün gün boyunca enerjimin yüksek ve güçlü olmasını seçiyorum. Enerjimi tüketebilecek tüm insanlardan en etkili şekilde korunmaya ve bana ait olmayan tüm enerji formlarının kişisel enerji alanımdan uzak durmasına niyet ediyorum. Enerji alanıma sadece olumlu enerjilerin yaklaşmasına izin veriyorum. Hücrelerime kayıt olmuş bütün acıların, gerginliklerin, kaygıların, güvensizliklerin, karmaşaların ve incinmelerin nazikçe ve bütünüyle temizlenmesine niyet ediyorum.
Sevgili yüksek benliğim, sağlıklı, enerjik, canlı, neşeli, doyumlu ve dengeli bir insan olmam için hücresel belleğimde yeni ve şifalandırıcı kayıtlar oluştur. Lütfen teşekkür ederim. Sevgili yüksek benliğim, lütfen sevilmeme, istenmeme, reddedilme, terk edilme ve dışlanma korkularımı nazikçe arındır ve temizle. İstenilen, sevgiyle beklenen ve mutlulukla karşılanan bir çocuk olduğuma tüm kalbimle inanmayı seçiyorum. Bu dünyaya mutlulukla, rahat ve keyifle gelen bir insan olarak aynı duygularla yaşamaya niyet ediyorum. Sevgili yüksek benliğim, lütfen sağlığımı, maddi durumumu, aşk hayatımı, iş hayatımı, tüm ilişkilerimi ve yeteneklerimi olumsuz etkileyen bütün olumsuz ve sınırlayıcı inançlarımı temizle ve arındır. Bunların yerine sağlık, bolluk, sevgi, başarı ve üstün yetenekler veren olumlu inançlar edinmemi sağla. Ufkumu genişletecek ve harika bir hayat sürdürmemi sağlayacak en doğru inançlara sahip olmayı seçiyorum. Teşekkür ediyorum. Bedenimdeki kristallerde kayıtlı olan bütün olumsuz enerjilerin ve etkilerin hemen şimdi nazikçe temizlenmesini, arınmasını seçiyorum. Şimdi kristallerime sevgiyi, şifayı, refahı, mutluluğu ve huzuru kayıt etmeye niyet ediyorum. Gerçek potansiyelimi ve gücümü ortaya çıkartacak şekilde D N A'larımda aktivasyonun gerçekleşmesini seçiyorum. Sevgili yüksek benliğimi lütfen D N A'larımdaki otuz altı iplikçiyi nazikçe ve benim için uygun olacak şekilde aktif hale getir. D N A'larımın aktivasyonu ile gerçek gücümü fark etmeye ve kullanmaya niyet ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sevgili yüksek benliğimi lütfen diğer insanlarla aramda olan ve beni etkileyen bütün enerji bağlarını nazikçe arındır ve temizle. Artık ihtiyacım kalmayan enerji bağlarını kes ve benim için gerekli olan enerji bağlarını ise arındır, temizle, şifalandır. Lütfen bütün bu işlemleri hem benim hem de aramda bağ olan insanların en yüksek hayrına olacak şekilde yap. Teşekkür ederim. Sevgili yüksek benliğim, lütfen yıldız haritamdan kaynaklanan bütün olumsuz etkiler, enerjileri ve blokajları nazikçe temizle ve arındır. Gezegenlerin konumları, açıları ve transitlerinden kaynaklanan bütün olumsuz etkileri benim için şifalandır. Tüm zamanlarda ve tüm boyutlarda bu şifalanmanın sürekli olmasını sağlamanı istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Tüm zamanlardaki ve tüm boyutlardaki bütün hatalarım için kendimi affetmeyi seçiyorum. Sevgili yüksek benliğim, tüm suçluluk duygularımı, tüm sıkıntılarımı, tüm öfkemi, kurban bilincimi ve tüm acılarımı yüreğimden nazikçe sil. Kendime karşı yaptığım tüm hatalar için ve başkalarına karşı yaptığım tüm hatalar için merhametin şifalandırıcı ışığı ile varlığımı doldur ve beni arındır. Kendimi bütünüyle affediyor ve bütünüyle affedilmiş bir insan olmaya niyet ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sevgili yüksek benliğim, tüm zamanlarda ve tüm boyutlarda bana zarar veren, beni üzen ve beni inciten tüm insanlarla aramdaki zararlı bağları nazikçe kopart lütfen. Bu insanlarla aramızdaki bütün dargınlık, öfke, incinme, güvensizlik ve acıları arındır, temizle. Kendi iyiliğim için geçmişimde bana zarar veren, beni inciten ve beni üzen herkesi sevgiyle affetmeyi seçiyorum. Sevgili yüksek benliğim, lütfen ilişkilerimde beni engelleyen, beni mutsuz eden ve hak ettiğim harika deneyimleri yaşamamı engelleyen bütün tıkanıklıkları, bütün acıları ve bütün kısıtlı bakış açılarını nazikçe temizle. Hak ettiğim harika ilişkileri yaşamak için şimdi tamamen hazır olduğumu onaylıyorum. Teşekkür ediyorum. Sevgili yüksek benliğim, lütfen parayla ilgili tüm olumsuz inançlarımı, kısıtlı bakış açılarımı, geçmişten gelen tüm olumsuz şartlanmalarımı, olumsuz kodlanmalarımı ve olumsuz duygularımı nazikçe temizle ve arındır. Temizleniyorum, arınıyorum ve para şimdi hayatıma kolaylıkla bol bol akıyor. Teşekkür ediyorum. Ben sevmeyi, sevilmeyi ve sevgi içinde yaşamayı hak ediyorum. Sevgili yüksek benliğim, lütfen şimdi sevginin hayatıma akmasını engelleyen bütün olumsuz inançlarımı, kısıtlı bakış açılarımı, geçmişten gelen tüm olumsuz şartlanmalarımı, olumsuz kodlanmalarımı ve olumsuz duygularımı nazikçe temizle ve arındır. Temizleniyorum, arınıyorum ve sevgi şimdi hayatıma kolaylıkla bol bol akıyor. Teşekkür ediyorum. Sevgili yüksek benliğim, lütfen kalbimle ve ruhumla derin bir bağlantı kurmama yardım et. İhtiyacım olan tüm bilginin zaten bende var olduğunu biliyorum. Bu bilgeliğe istediğim zaman kolaylıkla ulaşmamı engelleyen bütün olumsuz inançlarımı, kısıtlı bakış açılarımı, geçmişten gelen tüm olumsuz şartlanmalarımı, olumsuz kodlamalarımı ve olumsuz duygularımı nazikçe temizle ve arındır. Teşekkür ediyorum. Sevgili yüksek benliğim, lütfen şimdi tüm zamanlarda ve tüm boyutlarda beni kısıtlayan, gelişimimi engelleyen, benim iyiliğime hizmet etmeyen bütün korkularımı nazikçe sevgiye dönüştür. Teşekkür ediyorum.
Sevgili yüksek benliğim, lütfen bütün değersizlik, özgüven yoksunluğu ve kurban bilincimi nazikçe temizle ve arındır. İç gücümü, özgüvenimi ve öz değerimi şimdi uyandırıyorum. Yüreğimi sevgiye, neşeye ve yaşam coşkusuna açıyorum. Kendime olan inancımın güçlenmesini ve isteklerimi gerçekleştirecek güce sahip olmayı seçiyorum. Sevgili yüksek benliğim, başarısızlığa uğrama konusundaki tüm korku ve kaygılarımı nazikçe temizle ve arındır. Geçmişte yaşadığım başarısızlıklarla ilgili tüm olumsuz kodlarımı ve inançlarımı nazikçe temizle ve arındır. Elimi attığım her işte başarılı olmayı ve başarılarımı sevdiklerimle kutlamayı seçiyorum. Yeteneklerimi fark etmeyi ve en yüksek seviyede kullanmayı seçiyorum. Sevgili yüksek benliğim, gerçek potansiyelimi kullanmamı engelleyen tüm olumsuz inançlarımı, kısıtlı bakış açılarımı, geçmişten gelen tüm olumsuz şartlanmalarımı, olumsuz kodlanmalarımı ve olumsuz duygularımı nazikçe temizle ve arındır. Yeteneklerimin açığa çıkmasını ve bu yeteneklerimi tüm dünyayla paylaşmayı şimdi onaylıyorum. Sevgili yüksek benliğim, farkındalığımın gelişmesini engelleyen tüm olumsuz inançlarımı, kısıtlı bakış açılarımı, geçmişten gelen olumsuz şartlanmalarımı, olumsuz kodlamalarımı ve olumsuz duygularımı nazikçe temizle ve arındır. Ruhumun ve kalbimin birlikte çalışarak gerçek farkındalığa ulaşmasını seçiyorum. Bütün zamanlarda ve boyutlarda başka insanlarla, yerlerle ve nesnelerle aramda oluşan sağlıksız bağların tamamen iptal olmasını ve yerlerini sevginin almasını seçiyorum. Yapmış olduğum bu niyetler, bu olumlamalar hemen şu anda kabul oldu ve etkisini hızlıca göstermeye başladı. Bunun için Allah'a teşekkür ediyoruz. Şükürler olsun. Sevgili takipçim, bu videoya yüklemiş olduğumuz enerjiden faydalanman için internet bağlantın mutlaka olmak zorunda. Biliyorsunuz ki internet frekans alıcısı ve vericisidir. Bu alıcı verici olmadan size internetsiz enerji aktarabilmemiz mümkün değildir. O yüzden internetten YouTube üzerinden bunu dinlerseniz niyet ettiğimiz enerji akışı her videoda size mutlaka ulaşacaktır. Teşekkür ediyorum.